Olan siz ne güzel bir bahis aktardınız.
Eyvallah.
Mevlana'nın Cemaleddin'e dönüştürülmüş haliyle anlatabiliyor muyum? Bunun üzerine de bir edebiyat var.
Evet.
Özcülük, batıni. Kardeşim batınına bakacağız. Özüne bunu kabuk, bunlar kışır. Kışta geçelim, lübbü bulalım filan diye hani oradaki oluşmuş edebiyatı kullanarak.
Eyvallah.
Yani şekilcili olmamanın şeyi alternatif özcülük mü? Batınilik mi?
Diyorum ya, şekilsiz bir İslam'ı savunuyorsak eğer, İslam'ı katletmeye adayız demektir.
Evet.
Çünkü din şekliyle yaşanan bir şeydir.
Evet.
Yoksa ibadetler dama, pabucu dama. O zaman hayata dinin müdahil olduğu hiçbir şey yok demektir. Onun için şekilsiz insanlar evlerini bir şekilde yapıyorlar, saçlarına bir şekil veriyorlar, kıyafetlerine bir şekil veriyorlar. İnsanlar kendi giydikleri kıyafetlerin şekline birinin dokunmasına tahammül etmiyorlar.
Müsaade etmiyorlar.
Saç tarzlarına dokunmaya tahammül etmiyorlar. Bunlar oysaki kişisel, hevai, değişebilecek şeyler, olmayan şeyler.
Kutsi tarafı olmayan,
Peki Allah'ın kendi dininin mezahirinde, görünen kısmında hudutlar koyuyor, şekiller koyuyor, bir takım ritüeller koyuyor, ibadetler koyuyor. Bu ibadetleri de bize emrediyorsa, Rabbimiz kendi şekillerine dokundurtmazken bu dinin farz kıldığı şekillere laf söyleyenleri nereye koymalı? Burada tabii söylediğiniz şey gündeme geliyor. İfratın karşısında tefrit. O batıni yönelişler. Tam işte bu batıni yönetilişler deyince Bektaşi'nin hesabı geliyor akla. Şimdi namazsız, oruçsuz, ibadetsiz, efendim yasaksız, efendim kafamızı da çekeriz, çilingir sofrası da kurarız.
şiarsız,
Efendim biz de işte bunu yani şimdi burada tabii burada efendim alında kaçan mı diye sormuyorum da şunu soruyorum.
gider zikrimizi de ederiz, paşa paşa filan gibi böyle bir.
Biz enayi miyiz? Yani bu kadar emir, bu kadar nehye, Allah Resulü, onun bıraktığı mirası izleyenler, efendim, bu peygamberler, bu peygamberler silsilesi, bütün bu sınırlara riayet etmek için tir tir titremişler. Bu sınırları aşmam diye çivi kesilmişler.
Tabii, tabii.
Orada Ve bu sınırlara yaklaşmayın demişler.
Tabii.
Ve bu konuda
Bırakın sınırda gezinmeyi, yaklaşmayın.
kendileri hassas yaşanmış bir hayatın model bırakmışlar. Söyler misiniz? Eğer şekilsiz bir dinin saliki olmak avantajını kullanacak bir kişi varsa o da peygamber olur.
O da Hazreti Peygamber'in kendisi olması lazım.
Peygamberin kendisi olur.
Tabii.
O zaten garanti etmiş der geçeriz.
Tabii.
O bile değilse, yasakladığı Allah'ın hiçbir şeyin yanına yaklaşmıyorsa, Allah'tan en çok korkan o oluyorsa, en çok titreyen o oluyorsa, Allah'ın azameti karşısında Allah'ın muhabbetini kaybetmekten tir tir titreyen o oluyorsa, Allah'ın emirlerini en ince ayrıntısına kadar yerine getiren o oluyorsa, biz ne diyeceğiz şimdi? Yani biz ne demiş oluyoruz?
Evet.
Batıni her tür yöneliş aslında dinin öbür tarafını boşaltan. Yani aslında aynen öyle dini katleden, İslam tarafını boşaltan.
İslam tarafını boşaltan, imanı da bırakmıyor böylece.
Şimdi iyi ama kalbine girmedik ki biz onun İslam olduğunu, küpün içinde ne varsa dışına o sızar.
Sızar.
Biz onun İslam olduğunu ancak dışına sızandan bileceğiz.
Tabii. Tabii.
Yani ben yüreğine giremem ki.
Yani bir Müslüman kimliği de oluşturmak gerekiyor. Ben şimdi oradan düşünüyorum bugün de.
Aynen öyle. Tabii ki.
Yani Müslüman olduğunu ayırt edecek, tefrik edecek bir kimliğimizin de olması lazım. Şeklimizin olması lazım.
Tabii ki. Tabii ki.
Doğru, çok doğru.
Dolayısıyla yani bunu şekilcilik olarak adlandırmak aslında dinle geçinmeye gönlü olmamak demek. Onun için ama bir de batıni yönelişler var ki işte mürciyenin yaptığı oydu tarihte. Yani şekilciliği belki haricilere verirsek şekilsizliği de mürciyeye vermemiz lazım.
Mürciyeye vermemiz lazım.
Onun için mürciyede öyle bir fırkalar vardı ki mürciye içinde öyle kollar vardı ki adam boynuna haç taksa, kilisede papaz olsa, zünnar bağlasa, efendim eğer kalbimde iman vardır diyorsa tamam o mümindir.
Zünnar bağlasa,
O efendim öyle şey olur. Hiç ömründe ibadet etmese, hiç efendim Allah'ın emirlerini tutmasa, yasaklarından da kaçmasa. Bu işte reca fikri, yani umut, umutçuluk.
reca fikri. Evet. Rindane.
<laughs> Efendim, eyvallah.
Hani rint ve zahid kıyaslamaları vardır ya, zahir ulema.
Buradan batıniliğe geçmiş ve tarihte batıni ekoller türemiş. Bu batıni ekoller öyle yerlere gelmişler ki İslam'dan başka her şeyi savunanmışlar yine de kendilerinin en önde cennete gireceğini söyleyebilmişler.
Tabii.
Her affedersiniz menhiyatı işlemişler. Buna da bir kılıf bulmuşlar ama cenneti de kimseye bırakmamışlar.
Evet.
Dolayısıyla ibahiye dediğimiz türler çıkmış, her şey mübah.
Her şey mübah.
Her aklınıza geleceğiniz her menhiyat. Hatta aklımıza gelince yüzümüzün kızaracağı, yani değil dilimize dökünce, düşüncesi aklımızdan geçince yüzümüzün kızaracağı, burada söylemeye teeddüp ettiğim şeyleri bile bu mübahtır, işleyebilirsiniz diyen ekoller bile kendilerini cennette en üstte yerleştirebilmişler.
Kızaracağı. Siz bahsi getirdiniz, güzel oldu aslında. Son sorum olacak. Ondan sonra bir 3-4 dakika, 5 dakika bu mailler var. Dostlarımız bizi yalnız bırakmıyor. Habire de gönderiyorlar. Sağ olsunlar. Onlara medyunu şükranız. Onu paylaşacağız biraz. Ondan sonra artık müsaade <laughs> isteyeceğiz huzurdan. Sevgili hocam, şimdi benim zihnimde şöyle bir şey var. Bir, hariciler ve mürciyeler hala yaşıyor mu? Burada.
Ki yaşıyor.
Şimdi ve burada.
Hiçbir zaman kökü kesilmedi.
Kesilmedi. Bu soruyu zihnimize mahfuz tutalım.
Reenkarne olmuş bir biçimde yaşıyor. <laughs>
<laughs> Bedenlenip bedenlenip devam ediyor diyorsunuz.
Eyvallah.
Şimdi lüzumsuz bir detay gibi inşallah olmasın. Ben kendi merakımı da arz etmek istiyorum. Akaid kitaplarına baktığımızda, bilhassa eski klasik akaid kitaplarına çok ciddi bir tartışma var. Amel imandan bir cüz müdür, değil midir? O kadar çok kavga verilmiş ki ben açıkçası biraz bunları okuduğumda ya bu meseleler niye bu kadar kavgası, hani Kur'an mahluk mudur değil midir, o klasik tartışma sorularını malum haliniz. Efendim acaba diyorum orada ümmetin ulemanın gösterdiği hassasiyet, bir kısım ulema çünkü çok ciddi hassasiyet göstermiş. Bu şekilcilik ve haricilik damarına bir yol açacağı için miydi? Yani ameli imanın bir parçası saydığın zaman ameldeki her türlü senin kafandakine uymayan kusuru tekfir, aşağılama, dışlama, tenkit vesilesi haline getirebiliyorsun. O yüzden çok ciddi mücadele verilmiş. Yani amel imandan bir cüz değildir. Aman insan amelde hata yapabilir, bu imanın yok olacağı manasına gelmez diye arasını açmaya çalışmışlar. Buradaki hikmeti siz nasıl görüyorsunuz?
Bu tip kelami tartışmaların tamamı tarihsel zeminle izah edilir.
Evet. Yani harici psikolojisiyle ben irtibatlı mı diye düşünüyorum.
Amelin imandan bir cüz olmadığını söyleyenler haricilere prim vermemek için, harici zihniyetine reddiye için bunu söylemişler.
Söylemişler.
Ameli imanla bağlantılandıranlar da mürciye zihniyetine prim vermemek için. Yani bunlar hep muhatabın tepkisine göre alınmış tavırlar ve tepkisel tavırlar.
Tepkisel, reaksiyon.
Onun için bunlar akaid olarak adlandırılmamalı, kelam olarak adlandırılmalı.
Kelam. Felsefileşmiş akaid.
Evet.
Ama yani acaba diyorum bu o da öyle bir damar vardı. Çünkü şekilci bakan insanlar hani dini o adeta Zevahire indirgeyerek bakan ve burada çok hassas olan insanların böyle bir tarafı var. Sizin davranıştaki hatalarınıza davranış eksenli bakarak, önce sizi davranışlarınızla yargılayarak ondan sonra ve öbür tarafı dikkate almayarak bir önceleme olduğunu, bir takdim tehir olduğunu hissediyorum, o bakımdan sordum.
Doğrudur. Hatta bu konuda çok aşırı tepkici akımlar da ortaya çıkmış.
Davranışçı dindarlık.
Bu şekilciliğe bir tepki olarak melamilik yolunu görüyoruz.
Evet. Evet, aynen öyle.
Melamilik malamat olma diye Türkçe'ye de geçmiş.
Malamat.
Yani <laughs> malamat oldu, yani efendim rezil oldu manasına gelir.
Malatya'da falan çok kullanılır. Malamat oldu.
Melamilik aslında müstakil bir tarikat olmaktan daha çok bir meşreptir.
Meşrep.
Meşreptir. Birçok tarikatın içinde bu meşrebe rastlayabilirsiniz. Tabii. Şudur, kendi kendini malamat etme, melamete uğratma. Yani halkın gözünden kendisini düşürme.
Düşürme.
İşte Kuddusi Hazretleri